Şu anda Belgrad'dayız. Ve otobüsümüz bizi yaklaşık 5:40 gibi otogarda indirdi. Otogar bizim otogarımız gibi değil. Hiç kapalı bir alan yok. Sonrasında otobüs durağı bulmaya çalıştık. Her yerden böyle birileri oradan oraya oradan oraya yolladı yolladı yolladı. Ve gördüğünüz gibi 8 tane valizle ve bu soğukta, şu an hava kaç derece bilmiyorum, çok soğuk. Yürüdük en sonunda ama galiba yakın bir yerlere geldik. Şimdi Starbucks'ın önünde bekliyoruz. 7'de açılıyormuş. Açıldığında içeride oturacağız. Saat 12'de eve girebiliyoruz. Yani bu demek oluyor ki daha 5 saat daha dışarıdayız.
İstifa ve
Sesi nasıl bu kadar fazla geliyor? Evet. Bugün tatilimizin kaçıncı günü?
4.
Dördüncü günü. Ve bugün biz bakın neredeyiz?
Konuşmam böyle. Yapma.
<laughs> Hayır. Bugün Belgrad'dayız. Ve buranın İstiklal'den hiçbir farkı yok arkadaşlar. Tıpatıp aynısı.
Kesinlikle.
Bir koleksiyonun önünde fotoğraf çekildik de yani ha dersin.
Sen yavşak bir adamsın biliyorsun değil mi?
Göstermiyorsun niye?
Az önce gösteriyor.
Biz siz hiç eğlenemiyorsunuz değil mi Utku?
Gel gel. Gel Sude bak. Al çek.
Kendini de göster. Selfie yap. Ya bak.
Here we are. Every speck of weather is impeccable when you are near. And that's the truth, my dear.
Ben söyleyeceğim.
Söyleme. Söyleme.
<laughs>
Neydi? Biliyordum ben onu.
Sıradaki yer burası arkadaşlar. Türkiye'yi gösteriyor. Şimdi İstanbul'u fethedeceğiz diyor ve bizi gösteriyor. Etti mi?
Bak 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 geldi bak bak.
Etmedi. Sadece öyle heykelini yaptılar. Türklere karşı çok iyi mücadele veren bir adam olduğu için heykelini yaptılar.
The words out of how you smell.
Ha, orası bir tane çarşı gibi bir yerde. Ay Bosna orası kanka ama.
Orası Üsküp ya. Tamam.
Hayır, Bosna böyle şey vardı.
Üsküp. Bosna değil orası. Oğlum Hırvatistan şey. Ha Osmanlı'dan bahsediyor.
Hırvatistan Bosna.
Hayır, yerde bir tane şey çizmişlerdi ya.
Kanka çekme oraya. Vallahi çekme. Cehalet burası çok kötü.
Sen içerisi kültürsüz olduk ya videoyu kapa.
Bedava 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 konuşuyor.
But words out of how Smell. Our love never quiets down.
Var mı bir şeyler?
Buraya tatlı çay saatine geliniyor.
Kahvaltıya baksanıza bir yarın olmadı buraya geliriz.
Hepsi aynı.
Gerçi mesela pankek falan var.
Dur orada.
Türkiye bir nispet. Ama bir şey söyleyeceğim. Aleyna'nın bize bir konuşma yapması gerekiyordu burada. Madem başa oturdu.
Tabii.
Ben o işi Samet'e devrediyorum.
Hayır, Sen konuşmak zorundasın.
Hayır, kadeh kaldı, kadeh kaldı.
Takım konuşması. Kaptan
Genel olarak tatil değerlendir. Bizi değerlendir böyle yorumlar yap.
Tut böyle, tut böyle, tut böyle, tut böyle.
Arkadaşlar ilk defa
Aleyna'yı çek, beni de çek.
Aleyna'yı şu an Aleyna'dayız.
En son konuşturacağız öyle.
Sen kadehini
Şu an anla.
Tamam.
Ayağa kalkmışsa kalkalım böyle.
Ya böyle bir şey.
İlk yurt dışı tatilim ve arkadaşlarla olmak beni çok mutlu ediyor ve çok eğleniyorum. <laughs>
Evet abi seni bekliyoruz değil mi?
Çok mutlu oldum.
İyi bir dileklerde
Bunu seni tokuşturacağız ama.
Daha nicelerine diyorum.
Anlat kardeşim, bu senin için.
Çok mutluyuz. Aşırı eğleniyoruz.
Siz de iyi izlemek istedi.
O kadar güzel bir mekandayız ki opera eşliğinde, şarap eşliğinde çok güzel yemeklerimizi yedik.
Çok güzel her şey. Çok mutluyum.
Gerçekten çok
Aşırı keyifliyim yani şu an. Ne diyeceğimi bilemedim. Yani. Keyiften ne yapacağımı Yüzünden belli.
Ördek yedim, ördek çok yedim. Bosna ördeği.
Hayatımda yediğim en iyi et. Şunu deneyin bir ara.
Bosna ördeği.
Bu arada arkadaşlar mekanı Burger King.
Böreği.
Burek.
Bak bu tabak full et doluydu. Full doluydu buralar ve sadece 1200 lira.
I'm scared to hear.
Here we are. Every speck of weather is impeccable when you are near. And that's the truth, my dear. Here we are. Every speck of weather is impeccable when you are
Bugün hava çok soğuk. Şimdi kahvaltımızı yaptık. Bugün Belgrad'da ikinci günümüz. Kültürel bir gezi yapmayı planlıyoruz. Önemli yerleri gezeceğiz. Şimdi Nikola Tesla Müzesi'ne gidiyoruz. Ben çilekli aldım. Sizinkiler neler?
Nutellalı.
Benimki Kinderli, Adem'inkinin neli olduğunu bilmiyoruz ama cevizli kuş üzümü.
Ya bakar mısın kardeşim? Bir bakar mısın? Şu fiyata bakar mısın? Yani enflasyon ya 748 dinar yani.
Bakalım ne kadar?
Hiç gerek yok.
Buna ne kadar ödedim?
Tanesi 120 TL'ye geliyor arkadaşlar.
Olsun yani.
Bu 120 mi?
Cebimizi sıkmamız lazım. Kemer sıkma dönemi.
Seninki neli?
Benim çilekli.
Çok tatlı duruyor.
Çok güzel gözüküyor.
Şu menüyü de bir çekelim. Bu şekilde. Arkadaşlar evimizin yanında böyle bir hediyelik eşya dükkanı bulduk. Kar küresi koleksiyonu yapmayı düşünüyordum. Kar küresine baktım. Bir tane seçenek vardı. 333 liraya geliyordu. 999 dinar. Anahtarlıklar da 4 tanesi 300 liraya falan geliyor.
Ay çek.
İkinci bir uyarı. Bugün hava yine çok soğuk. O yüzden eğer Sırbistan'a gelmeyi düşünüyorsanız kesinlikle ve kesinlikle çok sıkı kıyafetler alın.
Şey oradaydı burada.
Böyle mini etekler giymeyin. Çünkü bir yerleriniz üşüyebilir.
White Court, Beyaz Saray yapılmaya başlanıyor bunun döneminde.
Tamam.
1934'ten 1948'e kadar bu devam ediyor. Prens Paul Museum yapılıyor sonra şu tarihler arasında. Burada demek ki bir museum var.
Hı hı.
Sonra bu da National değil, Museum of Serbia. Tamam, bizim pazar günü bedava olan müze bu.
Tamam, evet, onu diyecektim ben sana.
Mesela biz buraya gelip desek
Çok büyüleyici. Bunları nasıl yaptıklarına anlam veremiyorum. Aa, onu bilmiyorum.
Oo, çocuk gerçekten bir şey Yardıma gelin.
Hadi hadi.
Elf müziğine benziyor.
To the beat of your heart, from the rhythms that surround us, to the music of this night. Music has shaped generations, has changed lives and made a difference.
Oğlum bana rakı içirdiler.
Ben, benim suyu biraz azaltalım.
Sen hiçbir şey Ben bilmiyordum rakı olduğunu.
Yeter.
Ama söylediler. Rakı olduğunu söylediler.
Bak
Sen nasıl oynuyorsun? Ben ilk defa duydum bu olayı.
1, 2, 3, 4, 5. Tamam mı?
Adem bir şey diyeyim mi? Ben normalde ırkçı bir insanım.
Sorun yok ya.
Sevdiğim nadir Kürtlerdensin.
Ben Karadeniz türküsünü bile... Ben objektif bakıyorum ya şarkılara.
<laughs> Niye söylüyorsun burada? Aa şap var ya bak. Set olsa alırım biliyor musun ben?
Şey al. Mehmetcan aldı.
Set al.
Arkadaşlar bugün Sırbistan'dan gitmemize 2 gün kaldı. Kaçıncı günün olduğunu hatırlamıyorum. Sanırım 3. gündeyiz. Ve yine kimse beni çekmediği için ben yine ön kameradan kendimi konuşma yapma gereksinimi duydum. Şu anda Belgrad'a birkaç yüz metre uzaklıkta başka bir şehre geldik. Ve gerçekten Belgrad'da sadece kilise geziyoruz. Çünkü başka hiçbir yer yok. Onun haricinde ben İstanbul'da, Türkiye'de bu kadar cami gezmedim. Bu da bir dipnot olsun. Ama buranın gerçekten mimarisi o kadar hoş ki yani. Sokaklara çıkıyorsunuz, yürüyorsunuz. Çok güzel. Bakın. Baksanıza.
Oha çok iyi açı yakalamış.
Çok tatlı. Tamam.
Bunlar buradaki mekanlar ve bizim ev şurası. Buranın en üst katı. Burası da direkt meydana çıkıyor bu yol.
Arkadaşlar kız neşesi. Bugün nereden alışveriş yaptık?
Kiosk'tan ama Belgrad'daki.
Evet. Şimdi İrem bu nedir? Bunlar benim değil. İrem bu nedir?
Bir tane tonik aldım.
Bu arada girdik. Tamam mı?
Hiçbir almayacaktık.
Oradaki kız hiçbir şey almayacaktık. Oradaki kız işte cildimize test mest yaptı. Benimki karmaymış. Bunlarınki işte neydi?
Benim normalmiş.
Kuruymuş bunlarınki. Onunki normalmiş.
Kuru kuru normal karma.
Ondan sonra neyse ürünleri dizdi dizdi. Sen şunu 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 kullan, şöyle kullan. Bu tav oldu. Bu gitti, kandırıldı, dolandırıldı.
Dolandırıcı ben oldum artık. Bunlara pazarlıyorum böyle. Çok güzel.
Evet, o ne?
Bu tonik arkadaşlar yüz için.
Bu ne?
Bu yüz Cleansing.
Sığamıyoruz kanka 4
Ha, bu maske, bu temizle. Ne?
Ne aldığını bilmiyorum. Boş ver. Sen onu sonra çözersin.
Dur dur. Kız da cleansing maske diyor ama.
Yani.
Aa.
Aa. <laughs>
Üst tarafları hep daha kirli kalıyor. Tamam.
Sen ben önce
Ya şey sandım, katı olan sandım, normal maske. Kanka keşke maske alsaydın.
Astık.
O kadar aldık.
Ama bunu silemem, bu çok pahalı bir nemlendirici.
Neyse yarın yaparız.
Arkadaşlar şöyle avokadolu krem mi? Ha, avokadolu göz çevresi kremi aldık.
Göz çevresi kremi. Evet.
Bunu İrem dedi ki kanka dedi herkes anlatıyor çok güzel böyle güzel. Türkiye'deki fiyatına baktık 1000 lira falan. Buradaki Özür dilerim 1500 lira falan.
1500 lira. <laughs>
Burada tax free harici 306 lira.
360 lira.
360 lira. Sonra hepimiz tak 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 aldık.
Evet.
Şimdi ben nemlendiricimi dağıtmadım. Önce bunu sürülüyormuş çünkü.
Ben var ya şimdi onların hepsinin fiyatına bakacağım.
Bu arada.
Aynı fiyatlarda ödedin sanki gibi geldi bana.
Hayır.
Sen toplam kaç bin lira ödedin?
8.000 lira ödedi.
ödedin kanka.
9 ödedi. Ya bizimkiler dahil.
Dur bekle bir dakika, bakacağız bakacağız. Moral bozmaya gerek yok.
Benimkiler dahil.
Ama bir sürü çantamız ve testerimiz var.
Ha, ya göstersenize sonra bakarsın fiyatlara.
Evet. Yöneticiyi aradı. Hepimize çanta verebilmek için. Ve verdi.
Evet.
Bize çantalar verdiler.
Çok iyi bir insan.
Ama nasıl verdiğini bir anlat İrem.
Bize iki tane çanta veriyordu. Baktım şöyle dedim, ben bunu bölemem dedim. Haksızlık var burada hanımefendi dedim.
4 kişiyiz de 2 çanta.
Biz dört güzel kızız dedim. Olur mu dedim. Sonra hemen yalvardık yakardık. Dört çanta, dört tane de tester ürünü verdi bize.
Sen çok güzel bir kadınsın falan.
Ve testerları da kendim seçtim.
Biz bugün
Aynı. Ay bak hatta bununki daha güzel ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Aa Mehmetcan çok güzel.
Mehmetcan'ınki daha güzel.
Giyip gelelim mi?
Hadi.
Ama dur bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye.
En sevdiğim.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Hepinize Belgrad'dan.
Sude hiç nasıl değil biliyor musun? Gerçekten hiç nasıl değil şu an.
Belgrad'da buz gibi bir soğuk havada.
Eksi 10 derece.
Evet. Hissedilen. Gece de dışarıda klaba gidiyoruz arkadaşlar.
Yo, ben eksi 10 hissetmiyorum. Şu an bir eksi 50 falan var.
O ışık çok güzel bakın. Tamam bu kadardı. <laughs>
Ben niye bakamadım?
Koşun. Arkadaşlar.
Ya bunlar hep alayım öyle altından çıktı bilmiyorum.
Bugün Hype'a gidiyoruz. Buranın en ünlü klubı.
Ya.
Normalde aslında çok yorgun olduğumuz için gitmeyi planlamadığımız bir yerde. Ama dedik ki bir daha böyle bir şey deneyimleme şansımız olmayabilir. Gelmişken o yüzden gidelim. O yüzden bu soğuğa rağmen şu anda Hype'a gidiyoruz. Biz gittik Hype'a, mükemmel mekan. 10 saniye durduk.
Çok güzel. Onlar bizim için layık değiller.
Biz istifa ettik.
Bize layık değiller.
Evet. Bize masa ayarlayamadılar. Sonra Vestiyere para vermiştik.
Üstüne biz para verdik çıktık.
O paramızı geri vermediler. O yüzden bunu var ya her yere yayacağım.
Tam şey yapmadık. Paramız geri.
<laughs> Evet, tam olarak öyle. Paramı geri istiyorum. Yani anlayacağınız üzere bugün club mulap yok. Eve geri dönüyoruz. Çok güzel çıkmıyor mu?
Ben alacağım. Bunlar
Keşke havalimanında baksaydık.
Oha, bu Utku'ya benziyor.
Mehmetcan'ın replikasıyla aynı oldu bu arada.
Resimde, bu tabloda, bu eserde ne hissetmek istiyorsun? Ne hissediyorsun? Yani ben bana sormuş olursan şahsen akabinde el ele tutuştuklarını görebiliyorum, gözle görülebiliyor.
Bence İşare yapan iki din adamı.
İki din Veyahut da nispet Ya, olabilir tabii ki.
Karşılıklı konuşan.
Yani tarih
Hatta Descartes demiyorum. Bir tanesi Hristiyan, bir tanesi İslam dinine inanıyor.
Veyahut da birisi
karşılıklı olarak birbirlerinin düşüncelerini paylaşıyor.
Veyahut da birisi Katolik, birisi Ortodoks mezhep savaşı yapıyorlar ve Protestanlık doğuyor. Almanya, kurtuluş.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu tabloyu burada resmetmeye çalışıyor sanatçı arkadaşlarımız.
Bence bunlar arka planları da olabilir. Siyah yeri ya.
İrem Picasso ve Sude.
Yine de ilerledik. Anca bu kadar oldu.
Ayaklarım var ya çok kötü oldular.
Biraz Kiko'yu sömürdük. Bayağı alışveriş yaptık ve şu an olduğumuz yere bakın. Bir antika kafeye geldik. O kadar tatlı bir mekan ki.
Değil mi? Daha çok beğendim.
Şu duvarın güzelliğine bakın. Ve sandalyeleri bu şekilde eski koltuklar. Şimdi arkadaşlar sıcak çikolata sipariş verdik.
Bence geleneksel al, geleneksel al.
Ve sizlerle beraber Kiko'dan aldığım şeyleri deniyorum. Bu dudak kalemi.
Evet, ben telefonda bir fotoğraf çektim. Bile çok güzel oluyor.
Ben olsam var ya aşağıda takıyorum böyle bir tane. Aynı zamanda bunları satarım.
Çok güzel bu ya.
Anladın mı? İki türlü.
Hayır.
Kız neşesi. Arkadaşlar şimdi bu nemlendirici tarzı bir şey.
Ablam da gerçekten
Ben ruj almışım galiba yanlışlıkla. Bu muydu?
Ama denediğim buydu. Hangisi?
Kanka bu mu bizim beğendiğimiz?
Bak şuna bak.
Numarası ne?
Efe bak çok güzel.
Bunun numarası 06.
Buydu 06.
Kıvamı hiç nemlendirici gibi gelmedi.
Ama öyleydi. Evet, sürünce öyle oluyor zaten, değil mi?
Ha.
Bak az renk var.
Hı hı. Sıcak çikolatalarımız da geldi.
Ve su da getiriyorlar bütün siparişleri. Çok tatlı.
Arkadaşlar bugün Belgrad'daki son gecemiz. Evimize gidiyoruz. Pizzamızı yedik. Ben daha ayakkabı alamadım. O yüzden sanırım yarın sabah kalkıp hemen geleceğim. Ayakkabımı alacağım. Umarım yani bulabilirsem alacağım. Sonra erkenden otogara gideceğiz. Tax free yapacağımız için. Onun dışında var ya, pizza gerçekten dünyada yediğim en iyi ama en iyi pizzaydı. O kadar iyiydi ki. Gerçekten abartmıyorum yani. Belgrad'a gelirseniz ilk yapmanız gereken şey ve asla eksik kalmamanız gereken şey o pizzayı yemek. Yani Türkiye'de böyle bir pizza yemedim ben. Buranın soğuğu gerçekten Türkiye ile kıyaslanamaz derecede kuru bir soğuk var. Oh, her yerim donuyor ya gerçekten. Bir de arkadaşlar yarın uçağımız saat 1'de olduğu için 8.40'da evden çıkacağız. Yarım saatte işlerimi halledeceğim. Ondan sonrasında uçağa gideceğiz ve işlemleri yapacağız. Ve geldik eve. Şimdi girip eşyalarımızı toplayacağız. <laughs> Aleyna kameraya bak. Evet arkadaşlar. Dönüş uçağımıza bindik ve bakın cam kenarına denk geldim. Benim suyum yok. Sonunda Türkiye'ye dönüyoruz. Gerçekten çok yorgun hissediyorum. Günlerdir var ya. Bugün de koştura koştura son dakika ayakkabıyı alabildim. O yüzden çok mutluyum. Tax free'yi de hallettim. Bir problem yaşamadık yani. Gayet güzel bir tatildi bence. Siz ne düşünüyorsunuz tatil hakkında? Aleyna?
Tatil güzeldi. Yorucuydu. Son günlerde çok yoruldum. Ama çok güzeldi. Memnunum.
Yani mesela bir hafta daha kalsak kalmak ister miydin?
Sadece ekipte goy goy olurdu yani. Bir hafta daha kalmaya gerek yok.
Ömercan, senin için tatil nasıldı?
Şöyle bir sıkıntı yaşıyorum. Ufak bir pürüzümüz var.
Bir de beni çeker misin lütfen?
Uzun boy olmak biraz sıkıntılı bir şeymiş.
Evet, çok zor. Ama yine de daha uzun boylu olmak istiyor, biliyor musunuz?
5 santim daha güzel olabilirdi. Tatilim çok iyi geçti. Eğlendik. Gayet güzeldi. Daha iyi olabilirdi.
Bir hafta daha kalsak kalmak ister miydin?
Yok, o kadar değil. Bokunu çıkarmadım.
Peki başka bir ülkede olsaydık? Yani Belgrad'dan başka bir ülkede Tabii ki.
Tatil çok iyiydi. Herkes çok güzel.
Kemerlerinizi takın. Takılı zaten. Kemerlerimizi takmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ders seçimi de bugüne çakıştı ama işte uçağa bindiğim için ben seçim yapamadım. O yüzden arkadaşımdan rica ettim. Benim yerime ders seçimini de o yapacak. Umarım halledebilir. Onun dışında Türkiye'ye dair kahvaltı yapmayı çok özledim. Çay içmeyi çok özledim. O ev rahatlığını çok özledim. Gerçekten. Gerçekten çok eğlenceli ve çok güzel bir deneyim oldu ilk yurt dışı deneyimim için. Evet, İstanbul'da indiğimiz çok belli oluyor. Her yer bina. Türkiye'm de Türkiye'm ya gerçekten. Yani bu kadar yeterliydi. Fazlası zorlardı gibi sanki. Evet arkadaşlar, uçağımızdan indik. Şimdi valizlerimizi alacağız. Oradan Marmara'ya geçiyoruz. Valizlerimizi aldık.